Başkanım, geçtiğimiz hafta yirmi Mayıs e, Dünya Arıcılar Günü'ydü. Önce Dünya Arıcılar Günü'yle e, neler söylemek istersiniz efendim?
Ee, geçtiğimiz hafta e, yirmi Mayıs Dünya Arıcılar Günü'ydü. E, Dünya Arıcılar Günü'nde e, çocuklarımızla birlikte e, Tarsus, Tarsus'ta, Torosların eteklerinde bir köyümüzde giderekten e, hep birlikte e, bal üretimi yapıldığı bitkilerin tohumlarını ektik. Bir farkındalık yaratmak istedik. E, sesimizi duyurmak istedik. Çünkü arı olmazsa hayatın olmayacağını, arı olmazsa üretimin olmayacağını, tarımın olmayacağını tüm dünyaya duyurmak istedik. E, arılar bizim olmazsa olmazımız. Ne yazık ki e, son dönemde yaşanan, son yıllarda yaşanan kuraklık ve e, e, bölgemizde e, aşırı olan zirai ilaçlardan dolayı ciddi bir arı ölümlerle karşı karşıyayız. <clears throat> Bu da bizlerde e, e, arıcılığın gelişmesi ve e, alınan ürünlerin e, ürünlerde ciddi şekilde bir azalmaya sebebiyet vermek e, ve veriyor. E, bunun için ciddi şekilde bir e, adıma atılması gerekiyor. Bu konuyla ilgili e, gerek yerel gerek de genel e, yönetimlerle sesimizi en duyurabilmek için elimizden gelen bütün çabayı sarf etmekteyiz. Mersin e, sıfır rakımından e, iki bin beş yüz üç bin rakımına kadar ciddi şekilde arıcılığın yapıldığı bir yer ve iklimin de çok uygun olduğu bir yer. Aynı zamanda ilimiz e, kışlatma dönem, bir kışlatma e, bölgesi olduğu için Türkiye'deki bütün e, arıcılara e, kucak açan, neredeyse e, ilimiz haricinde kış döneminde Türkiye arıcılığının yüzde altmış yüzde yetmişini misafir, e, misafir eden bir il pozisyonunda. E, bunun için e, ciddi şekilde arıcılığın bir sektör olarak zaten tanındı ama ciddi şekilde ele alınıp ciddi şekilde bir e, hem yerleşkesi, arı kovan konaklama yerlerinin hem de e, gelişimi için e, ciddi şekilde ele alınması gerekiyor. Şimdi e, bu noktada e, en son geçen Tarım Bakanımız geldiğinde biz e, bu konuyu dile getirmiştik ve en büyük aslında benim tek talebim buydu. Biz zaten üretiyoruz. Gerçekten üretim yapıyoruz. Bizim arıcılarımız çok çalışkan insanlar. Ee, yani nerede bir çiçekte bal var onları takip eden insanlar ve çok temiz, çok kaliteli ürünler üreten insanlar. Ee, bizim burada sıkıntımız, sorunumuz ürettiğimiz ürünlerin pazarlama noktasında ciddi şekilde bir altyapımız olmamasıydı. Yani üretiyoruz. En kalitesi, en doğalını, en güzelini üretiyoruz. E, bir bakıyoruz ki bizim ürettiğimiz ürünler toptandan e, kilo bazlı vurduğun zaman e, çok düşük ma- e, rakamlarda. E, aynı ürünler e, Raflara girdiği zaman, e, ambalajlara girdiği zaman üç beş katı fiyatlara e, raflarda satıldığını, tüketicinin de bu konuda en doğalına, en temizine ulaşamadığını görmekteyiz. Bu konuda bakanlığın, e, yani Tarım Bakanımızdan ricamız da buydu zaten. E, bu sahte dediğimiz ya da bal görünümlü e, şurupların bir an önce yasaklanıp bu konuda ciddi bir çalışma yapılması gerektiğini istemiştik. Buradan tüketicilerimize e, bizim zaten bu e, konsepte yola çıktığımız zaman yani dedik ki e, yani biz üretiyoruz, en kalitesi, en doğalını üretiyoruz ama bir türlü pazarlama konusunda bir sıkıntı var. Belli. Tüketici de e, mesela e, bir bal ihtiyacı olduğu zaman ya da bize dönüş olduğu zaman bize ilk soru, e, sorduğu soru şu oluyor. Ya işte biz bal ihtiyacımız var. Tamam, e, bal temin edilir dediğimiz zaman ya iyi bal mı? Kaliteli bal mı? E, yani güvenilir bal mı? İlk sorduğu soru bu. E, biz de bunun önüne geçmek için e, ne yaptık? E, buradaki yerel yönetimlerimizle, Büyükşehir Belediye'mizle durumu anlattık. Dedik ki en azından ilimizde kendi ürettiğimiz balı, Mersin'de ürettiğimiz balı kendi ilimizde pazarlama noktasında bir ağ kuralım. Direkt halkımıza ulaştıralım. Hiç aracısız. E, tüketici aldığı ürünün ne olduğunu bilsin. Üretici de hak ettiği fiyata ürünü satmayı bilsin. Bu proje aslında bizim bir hayalimizdi. Ya benim e, kendi olarak bir arı, arıcı olarak, üretici olarak bir hayalimizdi. Ürettiğimiz ürünlerin direkt şekilde pazarlanması. E, bu projenin, ya şöyle bir düşünün. E, her ilde, her ilçede üreticilerin kendi ürettiği ürünlerinin direkt tüketicinin üzerine pazarlandığı bir ağ düşünün. Yani e, tüketici balı nereden aldığını bilecek, arı ürünlerini nereden aldığını bilecek. Üretici de artık ürünü satma e, sorunun bittiğini düşünecek. Mantık buydu. Çok şükür Mersin'de bunu adımını attık. İnşallah tüm Türkiye'de, büyük şehirlerimizde bizim sesimizi duyarlar. Bir an önce bu ağ yaygınlaşır. Üreticinin zaten pazar sorunu ortadan kalkar. Tüketici de doğru ürüne çok uygun fiyatla ulaşmış olur. Mersin arı üreticilerinin beklediği e, tek şey zira ölüm e, ilaçlara bağlı ciddi şekilde bir arı kaybımız var. Ciddi şekilde bir arı e, e, yani ciddi koloni bahar döneminde gelişen, erken baharda gelişen kolonimiz zehirden dolayı neredeyse yüzde yetmişe yüzde seksene varan ölümlerden dolayı e, geriye gidiyor. Bu da üretimin önünde çok büyük bir engel. Hani diyoruz ya işte şu kadar kolon e, sekiz milyon tane e, kovan sayımız var ama üretim miktarımız düşük. E, ya kardeşim düşer zaten. Niye düşer?
Arılar erken ilkbaharda bu kadar zehir alırsa, bu kadar gelişim düşerse, e, bazı dönemde e, bal yapacak arı kovanda olmazsa üretim yapamazsın. Ciddi şekilde tedbirini almak lazım. E, üreticinin bu sesini duyurması lazım. E, en büyük sıkıntı burada bu. İkincisi de dediğim gibi ürettiğimiz ürünlerin pazarlama noktasında yaşadığımız e, sıkıntılar. Yani e, aracısız artık bir sistem kurmak istiyoruz. Direkt kendi ürettiğimiz ürünü pazarlayalım. Hak ettiğimiz fiyata ulaşalım. Üretici zaten üretici e, hak ettiği ürünü hak ettiği fiyata alırsa e, başka bir desteğe, hibeye, ona buna ihtiyacı kalmaz. Biz bu noktada aslında e, bu, bu arayışla bu işe başladık. Şimdi e, projenin başlangıcında bir e, yerel ilçe belediyemiz, Erdemli Belediye'mizle bu işi e, başladık. Sağ olsun Erdemli Belediye Başkanımıza durumu anlattık. O pandeminin çok yoğun olduğu dönemlerde Erdemli Belediye'miz e, ciddi şekilde bir bal alımı yaparaktan, biz de yaklaşık iki ton civarı bir bal alımı yaparak birliğimizden e, ilçemizde, kendi, e, Erdemli ilçemizde çalışan bütün sağlık çalışanlarına bir örnek teşkil olsun diye bütün sağlık çalışanlarına bir bal dağıtımı yaptı. Aynı zamanda balımızı, e, markamızı, birliğimizin olduğunun tanıtımını yaptı. Bu destek ilçelerle devam edecek. İşte Büyükşehir Belediye'miz böyle pazar noktasında e, ciddi bir şekilde arkamızda gördüğünüz böyle bir e, konseptle ilk, ilk yerimizi açmış bulunduk. Daha Mezitli ve Tarsus ilçemizde iki üç tane, yani üç tane toplamda satış yerimiz olacak. E, bu yani e, bunun gün geçerekten daha çok ses duyaraktan daha çok tepki, olumlu tepki aldığımızı bilmenizi isterim. Yani buraya gelen bir tane vatandaşımızın bize verdiği tepki şu. E, işte bizim de istediğimiz, beklediğimiz bu. Bizi kurtarın kardeşim. Ne olduğu belli olmayan ürünleri yemekten. Biz artık kurumsal yapılar karşımızda gördüğümüz zaman biz e, güven, biz buna güveniyoruz. Biz e, artık bu konuda gözümüz arkada değil. Beklediğimiz bu. E, gibisinden e, tepkiler alıyoruz. E, tabii bahsettiğim gibi işte e, Mezitli ilçemizde yine bir e, açılış olacak. Tarsus'ta olacak. Yine merkezde Akdeniz ilçesinde kısmet olursa düşüyoruz bir tanesini. E, ve özellikle turizmin yoğun olduğu yerlerde Kızkalesi'nde bir tane yine bir yer düşünüyoruz. Önemli olan halkın kalabalık yoğun olduğu yerlerde e, halka direkt ayağına götürmek, ulaşmasını sağlamak. E, bu şekilde inşallah gün geçecekten ağıra geçecek. Ama yine söylüyorum, benim hayalim bu işin e, sadece Mersin'le kısıtlı kalmaması. Bütün Türkiye'de, bütün illerde bu tür yerlerin olması ve tüket, üreticimizin ürettiği ürünlerin bir an önce e, halka ulaşması, pazar ağının, pazar sorunun bitmesi, üreticinin ürettiği ürünlerin değer fiyatına satılması, tüketicinin de e, gerçekten uygun rakamlarla bu ürüne ulaşması. Orman Bölge müdürlüğümüzde gerçekten çok e, uyumlu şekilde çalışmaktayız. E, dönemimizde şu ana kadar üç tane bal ormanı yaptık. Zaten Mersin'de toplamda otuz dört bal ormanıyla Türkiye'de birinci durumdayız. E, Kösbucağı bal ormanı e, bu yıl bitti, hazırlandı. Arıcılarımız arılarını koydu. E, bir sekiz parçadan oluşan ciddi bir bal ormanı. Mevcut da doğası zaten sandal dediğimiz Mersin'e, e, Akdeniz'e özgü bir bitki örtüsünün yoğun olduğu bir yerde bal ormanı açtık. Daha önce oralara ne yazık ki arıcılarımızın arı götürme, konaklama imkanı hiç yoktu. Ürünlerden faydalanamıyordu. E, sağ olsun Orman Bölge Müdürümüz bu konuda ciddi bir çalışma yaptı. Şimdi rahatlıkla konaklama yerleri açtılar. Arıcılarımız arılarını koyuyor, ürünlerden faydalanıyor. Şimdi e, yine e, Erdem'de bir, bir tane bal ormanı yapacak. Çamlıyel'de bir tane daha yapılacak. Ve mevcuttaki e, e, olan bal ormanlarımızın da, yani önceki bal ormanlarımızda e, bir tabela ormanından şeklinden çıkıp da e, ciddi bir şekilde çalışması yapılması önünde bir e, çalışma başlattık Orman Bölge Müdürlüğümüzde. Yani hem arı konaklama hem de arıların bal alacağı bitkilerin ekimi konusunda ciddi bir çalışmamız var. Her geçen gün artarak da devam ediyor. Ee, şöyle söyleyeyim, e, biz işimizdeyiz. Biz e, yaptığımız eserlerle ortadayız. Biz gerek e, projelerimizde ar arılarımız, e, arıcılarımızı açtığımız arı konaklama yerleriyle, onların sorunlarıyla, inanın bu pandemi döneminde e, birliğimiz olaraktan bizim e, telefonlarımız gece gündüz hiç susmadı. Üyelerimiz yani gerçekten e, e, yerel yönetimlerle, valim, valimizle, kaymakamlarımızla, emniyet müdürümüzle, jandarma komutanımızla biz bu sektörümüzü çok iyi anlattık. Ee, Sayın Bakanım, başta Sayın Bakanımız zaten bu durumu anlattık. Tarım Bakanımızla durumu anlattık. Biz arıcılarımız gerçekten bu pandemide, yasaklama döneminde hiçbir şekilde e, etkilenmedik. Hiçbir arıcımız e, mağdur olmadı. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Niye? Üretim devam etti. Bunu anlattık. Üyelerimize en iyi şekilde ulaştık. Telefonlarımız gece gündüz hiç susmadı. Hep anlattık. Yani e, bunlar e, süreç bu şekilde devam etti. Biz işimizdeyiz. Tabii ki e, eleştiren olacak. Tabii ki e, yıpratmaya çalışan olacak. Onlara da hiç takılmıyorum bile. Takılmayacağız yani. Biz yaptığımız eserlerle, Türkiye'ye örnek olma yolunda yaptığımız eserlerle devam edeceğiz. Hepsi bu.
Yorumumuzu yani üreticiden tüketiciye ulaşması açısından güzel bir proje. Ya bu bir gerçek yani. Bu şey olarak balo, e, petek olarak e, dizayn edilmesi de güzel. Ama nokta olarak çok fazla nokta yok galiba. Tek e, tek nokta ben bu yol üzerinde burayı gördüm.
Ee, ilki, ilki burada,
Yani bu e, Mezitli ve Tarsus'ta açılacak.
ilki burada Mezitli ve Tarsus'ta açılacak.
Ay, güzel bir proje yani üretici desteklemesi açısından. Bunu belediyeler yapıyor. Ee, tarım alanında da yapıyor. Yani bu hayvancılık alanında da yapıyor. Belediyeler bunu yapması güzel bir şey.